Hiç fark ettin mi? Bazen sen hata yapmasan bile özür dileyen hep sen oluyorsun. Herkes seni üzse bile bir şeyler ters gittiğinde içten içe hep ben mi sebep oldum diye düşünür hale geliyorsun. Çünkü suçluluk senin içinde yer etmiş bir gölge gibi. Ama bu sadece bir duygu değil. Bu öğrenilmiş bir düşünce yapısı. Eğer sıklıkla çocukluk döneminde bunları duyduysan, senin yüzünden oldu, beni sen üzdün, kardeşin senin yüzünden ağladı, ben senin için tüm bunlara katlandım. O zaman ne olur biliyor musun? O küçücük yaşta başkalarının duygularından sorumlu olmayı öğrenirsin ve buna inanırsın. Zamanla da bu inanç büyür ve sen kendi hislerini susturup başkalarının hislerine göre yaşamaya başlarsın. Nezaket dersin, empati dersin ama en sonunda özünü kaybedersin. Ve sonunda ne olur biliyor musun? Özgüven kaybı, ilişki problemleri, bedensel şikayetler. Çünkü insanlar sürekli suç taşıyarak yaşayamaz. Ve şunu unutma ki suçluluk seni daha iyi birisi yapmaz. Sadece daha sessiz ve daha yorgun biri yapar. O yüzden lütfen kendine şu soruları sor. Gerçekten benim suçum mu yoksa bana bu rol mü verildi?